Aman tanrım, zavallı küçük şey seni. Oh, seni yağmurdan kurtaralım. <laughs> Şu surata bak. Nereden geldin sen böyle? Seninle gelen oyuncak ne garip bir şeymiş öyle. Ah, ah, ne kadar güzel bir doğum leken var. Senin adını Aura koyacağım. Artık benimle güvendesin Aura. Sana çok iyi bakacağım. Ah, tatlım, orada işin daha bitmedi mi?
Bitti teyze.
Aşağı in o zaman, acele et. Teşekkür ederim canım. Pazara götürmesi için Grunwald'in arabasını yüklememiz gerekiyor.
Biliyorum teyze, her yıl olduğu gibi.
Aman tanrım, işte geliyor.
Apples are red, the color of money is green.
Gel ve merhaba de. Grunwald ne kadar büyüdüğünü görmek ister.
<laughs> Biliyorum teyze, her yıl olduğu gibi.
Bu akşamki pastaya hazır mısın? Sana kocaman bir pasta yaptım.
<laughs> Hiç gerek yoktu.
Elbette vardı. Küçük kızım 16 yaşına her gün girmiyor sonuçta, değil mi canım?
Az önce ne yaptım ben?
Ah, ben bilmiyorum ama hayatımı kurtardın canım. Ah, teşekkürler.
Tanrım, burada ne oldu böyle?
Tam olarak bilmiyoruz.
Birinin bilmesi gerekiyor. Arabam ne olacak? Bunlar ağaçta yetişmiyor biliyorsun. Ağaçta yetişiyor evet ama bunları pazara nasıl götüreceğiz? Arabam yakacak odun oldu. Bunu nasıl düzeltebilirim ki? Sigortam mı var sanıyorsun? Halime bak. Para içinde mi yüzüyorum? Hadi oradan.
Teyze, ben bugün gerçekten ne yaptım?
Benim tahminim bir çeşit sihir.
Sihir? Sihir yapabiliyorsam o zaman ben neyim?
Sen benim çok büyümüş küçük kızımsın canım. Şimdi bunun için endişelenme. Biraz pasta yiyelim. Hadi.
Ama bilmem gerek.
Tek bildiğim 16 yıl önce. Tam da bu akşam yanında o aptal küçük oyuncaktan başka bir şey olmadan kapıma bırakıldın.
<laughs> Sersem küçük Yoda.
Bir gün bir şey olacağını ve senin ne yapman gerektiğini anlayacağım günün geleceğini tahmin etmiştim.
Bu doğru. Bugün o gün. 16 yıl sonra gitmeye hazırım.
Oh!
Paslandım. Çok uzun zamandır hareket etmiyordum.
Aa, konuşabiliyor musun?
Yürüyorsun da.
Evet. Küçük kızımıza bu kadar iyi baktığın için sana teşekkür etmek istiyorum.
Teyze, ne oluyor?
Geride kal, onu durduracağım.
Bekle, yapma.
Hayır, üzgünüm Yoda.
Gücünün ne olacağını bilmiyordum. Etkileyici ve acı vericiymiş.
Ne olduğumu biliyor musun?
Aha evet, sen bir büyücüsün.
Ben büyücü müyüm?
Ne dedin?
Hı hı, bir büyücü. Sihirli yeteneklerin var Aura. Artık 16 yaşındasın. Yeteneklerini kullanma.